Evet, herkese selamlar. İftar vakti geliyor. Bunlar dün topladığımız tatlış mantarlarımız. Şimdi güzelce onları yıkayacağım. Ee, aslında ben genelde mantar hep mantar sote yapıyorum. Ama bunu nasıl pişirmeliyim? Bakalım, onu bir araştıracağım. Olmadı bir köylüleri <laughs> arayıp sorayım. Genelde soğan ve mantarı kavurup yumurta kırıp yiyor onlar. Ama domates, biber ve e, soğanla da sanki sote yapsam güzel olur gibi. Bakalım. Mantarlarımız biraz suda bekleyecekler. Güzelce yıkayacağız. Zaten çok topraklı değillerdi ama tabii gene de biraz bekletmemiz gerekiyor. Ben de o esnada domates, biber, soğan o işlemi yapayım. Evet, akşamda iftarda bir kişiyim. Bir tane soğan, biraz domates, biber. Koyun tereyağımız köydekiler verdi sağ olsunlar. Onu kullanacağım. Ee, önce mantar şey soğanları kavuracağım. Sonra mantarlar. Sonra da üstüne diğer sebzeler. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım soğanlarımız kavrulsun. Biz de doğrama işlemine devam edelim. Evet, şimdi tenceremizin kapağını kapatacağız. Bunları kendi halinde pişmeye bırakacağız. Allah'ım canınız istemesin ama öyle bir koku var ki şu anda evde. <laughs> Ee, koyun tereyağıyla yaptığımız mantarlarımız güzelce sulandılar. Şimdi çok kısık ateşteler. Ee, biraz sularını çektikten sonra biraz suyunu çeksin. Biberimi, domatesimi ekleyeceğim. Ee, normalde ben köyde, yani bardakçıda topladığımız mantarları bizim ineklerin sütünden annem çok güzel kese yoğurdu yapar. Ee, sarımsaklı kese yoğurduyla bayılırım. <laughs> Ee, ama bugün sebzeli yapayım dedim. Bakalım, devam ediyoruz. Evet, biberler de mantarlarla birlikte güzel bir şekilde pişiyorlar. Birazcık tuz atıp işlemi tamamladım. Ben pek baharat sevmem. Baharat kullanmayacağım o yüzden. Ee, tadını merak ediyorum. Hayırlısıyla ezan okunsun inşallah. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar. Allah oruçlarımızı kabul etsin.